istediğini verir. Ve bir başkası, insan gece teheccüde kalktığında Allah'ın rahmetinin birinci kat semaya indiğine şahitlik eder. Nasıl? Allah'ımız her gece gecenin son üçte biri kaldığında, gecenin son üçte biri yani imsa en yakın olan üçte birlik kısımda kalkarsa Allah'ımız o vakitlerde hel min sailin fe'u'tiyehu. Yok mu bir şey isteyen istediğini vereyim. Hel min müstağfirin feğfira lehu. Yok mu mağfiret isteyen onu mağfiret edeyim. Böyle Allah'ımız gecenin son üçte birlik kısmında kullarına böylece ne yapar? Seslenir. İşte insan sonsuz ahireti kazanmak için dua edebilir. O vakitlerde isteyebildiğini, Allah'ın affını, mağfiretini, afiyeti hepsini isteyelim. Allah verecek. Ve dokuzuncusu, günah ve hatalarımıza kefaret olur teheccüd namazı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz Efendimiz'e buyurdu ki, İmam Tirmizi rivayet etmiş. Ela edulluke ala ebvabil hayr. Ey Muaz dedi radıyallahu anh, sana hayır kapılarını bildireyim mi? Hayır kapılarını göstereyim mi sana? Yani en çok nereden kazanırsın, sana bir öğreteyim mi onları? Deyince Muaz Efendimiz tabii ki istedi bunu. Efendimiz buyurdu. Es-savmu cünneh. Oruç kalkandır. Cehennem ateşinden korur bizi. Oruç cehennem ateşine karşı kalkandır. وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارِ. Sadaka var ya sadaka, bir su nasıl ateşi söndürüyorsa işte sadaka da aynı şekilde bizim günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı söndürür, temizleyiverir. Ve salatur raculi min cevfil leyl. Bir de kişinin gecenin içinde, gecenin ortasında, teheccüde kıldığı namaz. Bakın Efendimiz hayır kapılarını haber vereyim mi diyor. 1. Oruç. 2. Sadaka. 3. Teheccüd namazı. En çok buradan kazanacağız. Kazanmak istiyorsak, ahireti kazanmak istiyorsak en çok buradan kazanacağız. Oruç, sadaka, teheccüd. Allah bizi üçünün de ehlinden eylesin.
Thümme tela, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani dedi ya, adamın kalkıp gece ya da kadının o gecenin ortasında kıldığı namaz dedi. Sonra şu ayeti okudu. Tetecâfâ cunubuhum anil medâci'i. Hani sohbetin başında okuduğumuz ayet. Onlar yanlarını yataktan uzaklaştırırlar, teheccüde kalkarlar diye başlayan ayeti Efendimiz aleyhissalatü vesselam okudu.